Merhaba, bugün 27 Mayıs 2024. Ben Betül Sümeyye Oğuz. Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışta podcast'ını dinliyorsunuz. Türkiye demokrasisi çeşitli dönemlerde önemli dönüm noktalarını aşmıştır. Bu dönüm noktalarından belki de en önemlisi Cumhuriyet dönemindeki ilk askeri darbe olması sebebiyle 27 Mayıs 1960 darbesi. Anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin fesi ülkenin başbakanı ve iki bakanının idamıyla sonuçlanan 27 Mayıs darbesinin üzerinden tam 64 yıl geçti kıymetli dinleyenler. Bu kaydımızda da darbeye giden süreci ve darbenin sonuçlarını Profesör Doktor Hasan Tahsin Fendoğlu ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk teşekkür ederim. Şimdi hocam kendinden sonraki dönemde de hem siyasi hayatı hem de hukuki kurumları etkileyen darbelerden bir tanesi 27 Mayıs. Dilerseniz darbenin tarihsel bağlamını konuşarak başlayalım. 60 Olur. darbesine giden süreç nasıl gelişti? Darbe öncesindeki ülkenin o portresini çizecek olursak darbeye zemin hazırlayan hangi olaylar yaşandı? Aslında tabii yani tarihçe dediğinizde Osmanlı'dan beri gelen bir olay bu. Aslında 16. yüzyıl, 17, 18, 19, 20, 21. yüzyıl. Yani son Türkiye'nin son 500 yılında bu tür olaylar var. Genç Osmanlı'dan bile başlatılabilir bu. Özellikle 19. yüzyılda Sultan Abdü, Abdülaziz'e karşı İngiliz Büyükeşiriği'nin ve Mithat Paşa'nın arkasında olduğu bir darbenin olduğunu görüyoruz. Ve darbe yapıldıktan sonra, az edildikten sonra 3 gün sonra harca öldürüldüğünü görüyoruz. Sultan Abdülaziz Osmanlı Devleti'nde reformları yeniden başlatacak olan kişiydi aslında. 2. Mahmut'a karşı, 3. Selim'e karşı. Yani Osmanlı'daki reformist sultanlara karşı da aynı olayın olduğunu yani azil sürecin veya katil sürecinin darbe sürecinin olduğunu görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra ordu ile e, sivil ilişkileri siyasetçi ilişkiler önemli bir konuydu. Aslında e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bu konuda itaat terakki geçmişinde de bu konu olduğu için iyi biliyordu ve e, ordunun hiçbir zaman siyaset yapmamasını istedi ve e, askerler siyaset yaptığı için itaat terakkiden de istifa etti. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra askerlere dedi yani ya siyaset ya ordu. Bu konu üzerine çok hassastı ve 38'e kadar kendisi Türkiye'nin başına Cumhurbaşkanı olarak kaldığı zaman da buna çok dikkat etti ve bir gözü sürekli ordudaydı. Ordunun içerisinde kalkışmalar olduğunu biliyordu ve bunlar da tespit edilmiş günümüzde o dönemde bile. İnönü döneminde de öyle. İnönü 38-50 arasında Cumhurbaşkanlığı yaptı ve İnönü'ye karşı da yine bir komitacılığın kuruldu unu biz görüyoruz ve bunlar yani çok önemli teşebbüslerdi. Menderes hükümeti geldikten sonra 14 Mayıs 1950'de biliyorsunuz çok farklı şeylerle birlikte geldi. Ve özellikle 1950'de Yüksek Seçim Kurulu kuruldu artık. O güne kadar açık oy gizli tasnif vardı. Fakat 1950'den sonra Yüksek Seçim Kurulu kuruluktan sonra gizli oy açık tasnif sürecine geçildi. Ve e, dolayısıyla yani bir, bir devrim adeta olmuş olduğunu söyleyebiliriz. 1950 ile beraber demokrasi yolunda önemli adımların atıldığını söylememiz mümkün. Şimdi Menderes iktidara geldikten sonra 3 hafta hafta içerisinde orada bir kalkışma olduğunu duydu ve göreve geldikten 3 hafta sonra orada bayağı bir tasfiye yaptığını da biliyoruz. Bir albay kendisine geldi ve bir takım kalkışmaların olduğunu söyledi. İlk zamanlarda da bu oldu. Bu ilk Sadme def edildi ama daha sonra bu yani bitmedi bu aslında. İşte 54 seçimlerini kazandı, 57'ye geldi, 57 seçimlerinde kazandı. 1960'a 3 sene kal, kala orduda bayağı bir bu juntaların olduğunu fazlalaştığını görüyoruz. Aslında Milli Savunma Bakanı kendisine bunu önce bildirdi ve o da Celal Bayar'a gitti ve istifa etmek istedi veya bir erken seçime gidelim 1957'den sonra çünkü 57'den sonra bayağı bir huzursuzluk olduğunu biz görüyoruz. E şimdi ben yani Ceral Celal Bayar bunu kabul etmedi, istifasını kabul etmedi, erken seçimi de kabul etmedi. Ben sana destek veriyorum dedi. Yani böyle bir şey tahmin edemedi ama aslında kendisine yani gelen haberler de vardı aslında Milli Savunma Bakanlığına gelen bir takım yani durumlar da vardı ama bunların bir kısmı da bildirilmedi. Ama Menderes bunun farkındaydı. Şunu söyleyebiliriz Daha, tabii tabi aradan bayağı zaman geçti ama Menderes'in güvendiği insanların Menderes'in aleyhine şahitlik yaptıklarını biliyoruz. Yani bu işte yaslada darbenin o ilk olduğu günlerde de en yakın adamlarının diyebiliriz. Bunlardan bir bölümü Menderes aleyhine çalıştıklarını yakından biliyoruz. Evet hocam Nisan ayında başlayan bir öğrenci ayaklanmaları var. Yine ülkede gergin bir ortamın yaşandığı olaylar silsilesi devam ediyor. Son olarak 27 Mayıs sabah Türk Silahlı Kuvvetleri adına radyodan okunan bir bildiriyle darbe halka duyuruluyor. Peki darbe sürecinde ve yasla da yargılamalarında tam olarak neler yaşandı? Şimdi siz de yeni adıyla Demokrasi ve Özgürlükler Adası'ndaydınız hafta sonu. Bu süreci de biraz anlatmanızı rica edeceğim. Şimdi yani medya bu kadar ne sosyal medya vardı. Televizyon da yoktu o haliyle. E, Radyolar da doğru dürüst değiller. Tarafta çekmiyor. Köylerde çekmiyor zaten. Büyük oranda yalan yayıldı. İşte Menderes gençleri öldürüyor. Gençleri katlediyor. Gençleri sabun yapıyor. Hatta işte Artvin ve Kars'ı Menderes Ruslara verdi. Yani akla... Fikre gelemeyecek bir sürü iftiralar yapıldı ve kötülendi ve daha sonra işte darbe yapıldı. Fakat darbeciler başlarına bir paşa, bir general bulamıyorlardı çünkü darbe yapanlar 37 kişi. Bunların içerisinde en büyüğü bir albaydı. General hiç yoktu. En son İzmir'de olan ve emekli olan Cemal Gürsel'i buldular. Emekli olmuş, Asyalarla hiçbir ilişkisi yok. Ona gidildi ve onun bu işin başına geçmesi istendi. O da geçti ve daha sonra yani darbe gerçekleşti. Ama yani Menderes ve arkadaşlar buna sıra tahmin etmiyorlardı. Mesela Dışişleri Bakanı İran'a gitmişti. İran'a gittiği zaman uçaktan indiğinde orada işte ülkenize darbe yapıldı. İsterseniz burada kalın dediğinde hayır Programlarımı ben iptal ediyorum ve Türkiye'ye geri dönüyorum dedi. Ve aslında darbecilerin de bir idam etme asma fikirleri de yoktu. Ama bunu da veren maalesef hukukçular. İstanbul Hukuk Fakültesinin hocaları davet edildi. Onlarla görüşüldü. Onlar dediler ki siz eğer bunları yargılamazsanız yasada işte mahkeme dediğimiz şey yargılamalar olmazsa ileride size karşı davalar açılır ve çok zor durumda düşersiniz ve hukuk adı hukukçu olan işte Sıddık Sami Onar ve diğerler bu ordinarius profesör ben de İstanbul hukuk mezunuyum ama maalesef hukukçuların e, yani bunları kötü yönlendirdiğini de görüyor. İşte 37'lerde önce junta sonra bunlar 23'e düştü bir kısımlar 14'ler dediğimiz grup bunlardan ayrıldı. Alparslan Türkiye işte onlardan biriydi. Hindistan'a gönderildi mesela. Şimdi bunlar olduktan sonra Yassıada'da kuruldu. Yassıada işte benim ikinci girişim oldu. Gerçekten orada yani her şeyi görüyoruz. Tan tanıklık eden bir tarihin olduğunu söylememiz mümkün. Bu nedenle yani vatandaşlarımızı aslında Yassıada, şimdi ismiyle Demokrasi ve Özgürlükler Hürriyetler Adası'na gitmeleri iyi olur diye düşünüyoruz. Çünkü orada tarihi tanıklık ediyor duruşma salonu. Orada yeniden yaşatıyorlar. Hepsinin mumyaları yapılmış, aynen canlı gibi zaten ve oraya çağrılanlar yaklaşık hatırım kadar 700 kişi. Yani bunlar içerisinde cumhurbaşkanı, başbakan, milletvekilleri ve bürokratlar var, valiler var ve bunların tamamı dayaktan geçirildi. Kaç kez işkence yapıldı? Yani bunların hiç mevcillerine, makamlarına bakılmadan ve duruşma salonuna baktığımız zaman da en adi sandalyelerin bunların altına verildiğini mahkemede görüyoruz. Ee, yani tam bir böyle tezif aşağılama her haliyle bu görülüyor. Ve yasa, yasa gittikten sonra da 7 ay sonra mahkeme başladı. Radyol radyoların gelmesine izin verilmedi. Oradan herhangi bir gazetenin gelmesine izin verilmedi. Ne olacaklarını kendileri de bilmiyorlar. Ve 7 ay boyunca tahkikatlar yapıldı. İşte siz yurt dışına para kaçırdınız dediler. Yurt dışındaki bankalara buradan junta adamlar gönderdi. Bunların paraları var mı diye. Tabi hiçbir para çıkmadı. Ve bu altı yani 600-700 kişi yaklaşık bunların tamamına bu baskı uygulandı. Oraya gittikten sonra da askerlere hemen emir verildi. Tabi işte hepsi önce İstanbul'a geldi. Sonra İstanbul'dan Yastadaya getir Yastadaya geldikleri zaman da İstanbul'da gemiye binerken de süngü tak, süngü çıkar yapıldı. Yani bunlar sanki süngüyle bıçaklanacak hepsi. Yani bir, bir moral bozukluğu, bir aşarlama. Bu sürekli yapıldı. Doktorların verdiği ilaçların kendilerine verilmesine izin verilmedi. Kötü niyetli bir sıhhiye asubayı getirilmişti. O istediği zaman ilaçları veriyordu. Ve orada Bizans'tan kalma bir takım hücreler de vardı. Bu hücreler yaklaşık bir metre boyunda. Yani bir insan boyunda değil. Yatacak bir yer yok. Tamamıyla karanlık. Yukarıdan su akıyor. Alt tarafta balçık sadece bir tuvalet ihtiyacı için bir çukur konulmuş bir delik orada. Onun dışında bir şey yok. Ve bu aynı uygulama Bizans'tan kalma bu hücrelerde olduğu gibi mebete mahkum olanlar da yine ayrıca hücreye konuldu. Hücreler de buna benzer hücreler yani Bizans'tan kalan hücreler de böyle intihara teşebbüs edenler oldu. Mesela Konya Vali yapan bir kişi duş yaparken çünkü yapılan o aşağılamalar, tahkirler, tezifler bunlardan insanlar artık bezdi ve intihar etti bir Konya valisi vardı. Eskişehir ve Konya vali yapmış biri. Bu diğerlerini de yaptı. Aynı şey Menderes de çok inançlı bir insan. Ama bunlara karşı da aynı şey yapıldığını görüyoruz. Celal Bayar da aynı intihara teşebbüs etti. Çünkü artık çekemiyorlar. Düşmanın düşmanı yapamayacağı bir tavır olduğunu çok rahat görüyoruz. Ama işte bunlar... Tabii yani dediğim gibi 7 ay beklediler. Her gün olacak belli değil. Ve 7, 7 ay sonra duruşma başladı. Duruşmaya getirilenler hakimler. Bir hakimler yani. i̇şte 15 kişi gibi bir şey. Ona benzer bir sayıda savcı. Bunların tamamını getiren cuntacılar. 37 kişi cunta. Bunların tanıdıkları insanlar. Ya, Türkçeleri bile tam şey değildi. Mesela işte Salim Başol, mahkemenin başkanı. Türkçeyi konuşmayı bile çok fazla beceremeyen bir adam. Türkiye'nin yani hiçbir zaman bunlar gerçek savcılar değil, gerçek hakimlerde değil. Ve bu bu infazların olmaması için de e, yani aslında Cemal Gürsel de söz verdi bu yani üç idamla ilgili. iki kişi infaz edildi Dışişleri ve Maliye Bakanı. Adnan Menderes yasada infaz edilmedi. İm, İmralı adasına götürüldü ve orada infaz edilip geri getirildi yeniden ve üç kişi yasada ya gömüldü. Ama daha sonra bunlar işte biliyorsunuz İstanbul'da kendileri için özel hazırlanan rahmetli Özal döneminde. Bunlar kendileri için hazırlanan İstanbul'daki mezara defnedildiler. Burada en önemli sorun cezasızlık kültürü. Bu 27 Mayıs yapanlar çok korkuyorlardı. Günün birine kendilerinden intikam alınacak diye bundan çok merak ediyorlardı. Çünkü yani 1961'de seçim yapıldı. Fakat seçimlerde Adalet Partisi Menderes'in partisinin devamlı olduğunu hep yani bunu söyleyerek iktidara geldi ve hep senatoda çoğunluğu aldı. O zaman senatoda vardı. Millet meclisinde CHP kadar aşağı yukarı milletvekili çıkarıyor. Güçlü bir şekilde geldi. Bunun üzerine bu yeni bir cuntak kurulu or, ordunun içerisinde bu yeni junta de, dediler ki dörtlü bir beyanname neşrettiler. Açıkça yani seçimler derhal iptal edilsin, meclis yeniden tatil edilsin, e bu partilerin de yeni genel başkanları da başlarına bir şeyler getirsin gibi şeyler. Dörtlü takvir denilebilir belki bunu Yani iki cunta karşı karşıya kaldı. E fakat hemen Cemal Gürsel seçimi tanıdığını söyledi. 1961 seçimleri ben tanıyorum. Millet meclisi kapatırmayacak dedi. Fakat o sırada Cumhurbaşkanı'na aday olarak bu Alifat Başgil diye Samsun Senatörü bizlerin de hocaları yani eskiden çünkü ben de İstanbul mezunuyum dediğim gibi ve o Cumhurbaşkanı adaylığını koydu ve Cumhurbaşkanı olması garantiydi. Bunun üzerine Milli Güvenlik Kurulu'nda olan bir general, bir başka bir iki tane general bunu başbakanlıktaki odalarına çağırdılar ve sen hemen istifa etmezsen senin çukurunu, mezarını demediler. Çukurun senin hazır dediler. E, bunun üzerine yani ağır, çok ağır bir tehdit Ali Fuat Başkine. Anayasa Hukuk Profesörü'ydü. Ali Fuat Başgil derhal istifa etti. İstanbul'a gitti. İstanbul'a gittikten sonra Türkiye'de de artık yani iş veremeyecekler için kendisine yurt dışında bir öğretmenlik İsviçre'ye yanılmıyorsam oraya gitti hoca. Bu olay olduktan sonra Cumhurbaşkanı seçimine geçildi. Cema Gürsel'in seçimi çok önemli bence. Bunları gençlerin bilmesine büyük fayda var. Geçmiş günler çünkü e, milletvekilleri toplandı. 1961'e seçimine göre e, gelen milletvekilleri toplandı. Meclis Başkanı Başkanı yani aynen şu konuşmayı yaptı. Meclisin bütün kapıları kilitlenmiştir değerli milletvekilleri. Buradan Cemal Gürsel'i seçeceksiniz. Cemal Gürsel'i seçmediğiniz zaman meclisin kapıları size asla açılmayacak. Ve siz mecbursunuz denildi. ve ağır tehditler yapıldı ve bu ağır tehditlerle e, Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Seçim de böyle oldu. Şimdi burada dediğimiz gibi bu 27 Mayıs'ı yapanlara karşı bir ceza olmadı. Büyük bir cezasızlık kültürü var bu konuda. Bu neden oldu? Hiçbir ceza görmediler. Burada savcılık yapanlar, işte diyelim bir 15 kişi, hakimlik yapanlar bir 15 kişi. Bir de buradaki soruşturma komisyonu. Tüm bunların tamamı aşağı yukarı bir 50 kişilik bir hukukçu kadrosu. Bunların tamamı Türkiye'nin en iyi yerlerine getirildiler. Anayasa Mahkemesi üyeliği, Anayasa Mahkemesi'nin diğer görevleri, yargıta üyeliği, Danıştay üyeliği buralara getirildi. Türkiye'nin en güzel, en muteber köte köşe taşlarını bunlar oturtuldu bu kişiler. 1963 senesinin İnönü hükümeti zamanında bir kanun tedbirler kanunu çıktı. Tedbirler kanuna göre herhangi bir kişi Demokrat Parti'yi desteklerse bir yıldan üç yıla kadar ağır hapisle cezalandırılacak. Ve e, herhangi bir şekilde 27 Mayıs'ı kabul etmiyorsa bir kişi, 27 Mayıs'ın kötü olduğunu söylüyorsa, 27 Mayıs'ın doğru bir şey olmadığını, adalete aykırı olduğunu söylüyorsa veya yasada duruşmalarının doğru olmadığını söylüyorsa bu kişi bir yıldan üç yıla kadar ahır hapiste cezalandıracak denildi. Ve bütün illere, şu an 81 il var o zaman daha az il vardı. Bütün illerin Cumhuriyet şimdi, savcılıklarına savcılıklarını savcılıklarına emirler verildi. Bunların üzerine gidilsin. Ne kadar Demokrat Parti var? Bunların her türlü araştırmalar, soruşturmalar yapılsın. Bütün illerde öyle. Özellikle milli eğitime talimatlar verildi ve bir bayram zaten 27 Mayıs 1982 senesine kadar Hürriyet ve Anayasa Bayramı'ydı zaten ve bu hem Türkiye'de hem de yurt dışında çok büyük şenliklerle kutlanıyordu. Türkiye kendisini buldu, Türkiye ilerlemeciliği gördü, demokrasiyi buldu, insan haklarını buldu ve bu düşende de düşük. Önce sakıt diyorlardı, sonra da düşük kelimesi, i̇şte düşük Cerel Bayar, düşük Menderes, düşük Türk Hasan Polatkan filan bu tür şeyler kullanıldı. Ee, yani kısaca bu hiçbir şekilde bir adil bir yargılamanın olmadığını bir söyleyebiliriz yasada daki duruşmalarda. Yani şu suçlardan ceza verildi. Beş tane suç. Bu beş tane suçun tamamı kanun. Şu kanunu niye çıkarttın? Bu kanunu niye çıkarttın? Bunu niye çıkarttın? Bunu niye çıkarttın? Bunun hepsi kanun. kanunları çıkarmanın idam ve cezalandırıldığı dünyada hiçbir yerde böyle kanun çıkarmakla bir şey. Ama bunun yanında e, toplum nezdinde itibarlarıyla oynamak için hırsızlıktan davalar açıldı. Bütün acılarıyla bunları görmek mümkün ama bu darbeyi yapanlar, 27 Mayıs 1960 darbesini yapanlar bunları hep korktu. Çünkü aslında bütün dünyada milletvekillerin dokunulmazlığı vardır ve bu sadece 20. yüzyıla özgü bir şey de değil. Yani bütün dünyada 300 yıldır yaklaşık milletvekili dokunulmazdır ve onlara karşı da hiçbir şekilde bir dava da açılamaz ve bunlar soruşturmada yapılamaz. Meclisin bir kararı olmadan yani bir dediğiniz gibi girişte bir kapı açılınca sürekli darbe girişimleri oluyor. Yeni junta'lar yani 60 ile 70 arasında junta'lar var. 70'te yine junta'lar var. 70'teki cuntaya karşı 71'deki junta bunu bastırdı. Daha sonra yine bu yani oldu ve maalesef şu işte daha sonra yani şu anda şu 23 diyelim şu anda AK Parti hükümetleri var ve bunlara karşı da yani bayağı kalkışım olduğunu biliyoruz. Bunu Google'dan girdiğimiz zaman işte evet. sarı kıyı, şu bu, bu bir sürü. Bunlar yine oluyor. İşte aslında yani bu tamamıyla cezasız kaldılar. Çünkü milli eğitimi kullandılar. Bütün okul kitapları, ilkokul, ortaokul, lise 27 Mayıs çok iyidir falan bu evet. geldi. Bütün müftüler 27 Mayıs'ın çok iyi, iyi, olduğunu söylemek zorundaydı. Menderes hükümetine karşı deni istismar ediyorsun gibi şeyler söylendi. Dinin istismar edildiği en önemli dönem 27 Mayıs 1960'ı yapan darbecilerdir ve bunlar uçaklarla ayetler attılar, milletin üzerine hadisler yani attılar işte biz çok dindarız, bütün vaizler, bütün imamlar tamamı 27 Mayıs'ı met etti. Bu bir dini bir olaydır. Biz dinin büyük sevap işledik 27 Mayıs'ı yapmakla ve halka bunu inandırmak için ellerinden gelen bütün gayretli gösterdiklerini biliyoruz. Yani dini çok istismar eden bir darbe 27 evet, Mayıs Mayıs'ın yani bir darbenin inkılap olarak ders kitaplarına konulduğu, bayram olarak kutlandığı, çok acı günlerin yaşandığı, demokrasinin evet. gerçekten ağır yara, darbe aldığı süreçler geçildi. Ee, şimdi hocam bütün darbelerde olduğu gibi 27 Mayıs'ında ağır sonuçları oldu. Darbenin Türkiye'nin hem siyasi yapısına hem e, demokratik süreçlerine yine anayasal açıdan da bakacak olursak birçok kurumda değişiklikler oldu. 60 Anayasası'nın getirdiği değişiklikleri konuşalım. 27 Mayıs darbesinin nasıl sonuçları oldu? Evet. Şimdi öncelikle bu Türk Silahlı Kuvvetleri iç Yönetmeliği vardı. Hemen bir gecede kanun oldu. Çünkü o zaman e, meclisi diyelmişler biri sarıyor. Alo, Türkiye Millet Meclisi mi? Burası diyor Milli Güvenlik Konseyi. 27 Mayıs darbe yapan junta yani. Böyle cevaplar alıyorlardı. Şöyle denildi bu cuntanın verdiği bütün kararlar anayasaya aykırıysa anayasa değişikliğidir ve bu cuntanın dediği her şey de kanundur. Bunlar geldi hemen bunlar çıkartıldı. Kanun 35. maddesi oldu ve dediler ki biz bu maddeye göre yaptık. Bizim dayanağımız budur. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve kollamak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi yetkisidir denildi ve Türk Silahlı aslında bunların Türk Silahlı Kuvvetleri ilişkisi yok ve bunlar hemen 27 Mayıs'ta gelir gelmez bir sürü generalleri hemen azlettiler. Dünya kadar Silahlı Kuvvetler mensupları hemen ayırdılar. Hocaları ayırdılar üniversiteden ve evet, büyük bir tasfiye hareketi Yargıtay'da çok büyük sayıda hakimler hemen Cebren ve resen emekliye sevk edildi. Yargıtay üyeleri, Danıştay üyeleri, Yargıtay bitirildi. Danıştay bitirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri bitirildi ve öyle bir anayasa yapıldı ki bu anayasanın en özgürlükçü anayasa olduğu söylendi. Aslında değil. Anayasaya Hak ve özgürlükle ilgili bir takım maddeler konuldu. Ama burada mahfuz alanlar yapıldı özellikle. Şimdi tabi bu darbeciler işte birkaç sene sonra ayrılacaklar. Onun için de Batılar bu exit garantisi dediği çıkış garantilerini yaptılar. Onlar nedir? Kendilerine karşı hiçbir dava açılamaz. Hiçbir şekilde 20 maç kötülenemez. Ve bunlar yani bir Turkut Özal Rahmet o dönemde bazıları üzerine duruldu ama büyük çapta bu hükümet döneminde bu konuların üzerine gidildi ve yeni yeni yani aradan şu kadar zaman geçmiş 60 şu anda işte 2024 64 sene ve yeni yeni 2020 senesinde 4 sene önce yasada mahkemesi kararlarının yok hükmünde sayılmasına yeni karar verildi. Ama 27 Mayıs'ı yapanlara hiçbir ceza verilemedi. Çünkü büyük bir korku vardı. Son zamanlara kadar bu korku vardı. Yani bu korku devam etti. Yani dolayısıyla orada bir rezerv alan, bir Mahfuz alan oluşturuldu e, askerlerin lehine, sivillerin aleyhine, milletin aleyhine. Yani en önemli konu bunların Türkiye'yi tam bir abluka altına almış olmalardır. 27 Mayıs'la gelen yeni sistem hani bu 28 Şubat bin sene devam edecek diyorlardı ya bunlar ona güvendiler 27 Mayıs'a. Daha sonra gelen darbelerin tamamı da 27 Mayıs 1960 darbesini kendisine örnek olarak aldı. Ve asker bir kez kışlasından çıkmış oldu tabiri caizse. Ve yani önemli tasfiyeler gerçekleştirerek bunları yaptılar. Ee, ve yan dolayısıyla bu Türkiye için gerçekten bir yüz karası. Türkiye'nin bununla aslında yüzleşmesi lazım. Yani ben naçizane şunu düşünüyorum. Bu konuda bir cezasızlık kültürü var. Çünkü ben Şili'yi inceledim. Darbe, darbe yapılan ülkelerde Arjantin, Yunanistan ve dünyada yani darbe yapılan ülke 1950'den günümüze kadar 500'e yakın darbe yapılmış. Bunların tamamının arkasında kimin olduğu belli. Yani büyük çapta Amerika'nın olduğunu biliyoruz. Darbelerle ülkelere diz çöktürülür. Devletlere diz çöktürülür. Bütün hedef budur. Ve bu yani büyük devleti süper güç Amerika. Bunlar mesela Musaddık. İran'ı da perişan etti 1953'te aynısı. 58'de Irak'ta darbe. Bizim bölgemizi de özellikle dizayn ediyorlar ama Güney Amerika'da da aynısı var. Orta Doğu'da da var. Ve bu ülkelere yani diz çöktürmek için yapılan bir işlemdir. Güney yüzde de PKK terör örgütüne tırlar doğrusu silahlar verilerek yapılıyor. Mesela 15 Temmuz firarisi FETÖ Amerika'da bu geri verilmiyor. Ama yani terör örgütlerine bütün terör örgütlerinin arkasında bu süper güç ve yandaşı olan ülkeler var. Bundan tek tek saymak istemiyorum da Avrupa'nın büyük devletleri de bunun içerisinde. Bütün hedef budur. İşte mesela bizim 12 1980 Amerikan'ın yaptığını gazeteciler açığa çıkardılar ve işte yurtdışı Sevdani Udam'daki Kemancı Tiyatrosu'nu izlerken Amerika Başkanı kendisine not iletildi. Senin çocuklar 12 Eylül darbesini yaptı dediler. Onu biz oradan işte bir görenler oldu da gazeteciler Mehmet Ali Biran yazdı sonradan da. Yani dolayısıyla öyle ve böyle açığa çıktı yazılan kitaplar, makaleler bu işin bu kadar yani olduğunu darbecilerle beraber iş tutuluyor ve ülkelere diz çöktürülüyor. İşte yani kimin bu işin içinde olduğu çok açık net ama Türkiye'nin tabii dik durması lazım ve kendi gücünü yani kendi gücüne güvenmesi lazım öyle diyor. Zaten 15 Temmuz'la beraber artık Türkiye'de darbe teşebbüsü meselesinin önünün kapandığını halk tarafından buna müsaade evet. edileceğini bir kez daha görmüş olduk aslında. Bir evet. daha ülkemizde dileriz bu tarz şeyler bu tarz girişimler asla yaşanmaz. Çok teşekkür ediyorum hocam aktardıklarınız için. Sağ olun ben teşekkür ediyorum. Evet değerli dinleyenler böylelikle bir kaydımızın daha sonuna geldik. 27 Mayıs darbesiyle birlikte Türkiye'de demokrasiye geçiş sürecinin ne kadar büyük yaralar aldığını konuştuk. 27 Mayıs'ta yaşananları ve sonuçları da Profesör Doktor Hasan Tahsin Fendoğlu aktardı bizlere. Anadolu Ajansı podcast yayınlarımızı X platformunda AA hesabında paylaşıyoruz. Bizi hangi mecradan dinliyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle Hoşçakalın. kalın.